Kimine bir dal evinden uzak derinlere dal son sigaranı eski mislere yak seyan inere dal kimine paket hayat kimine bir dal evinden uzak derinlere dal son sigaranı eski mislere yak esmişim kafeste hatırlarım ben nefesimde yaşamak basit zor olan yaşamın kendisinde bazen derim dirim dünyanın karesi ne oluyor bilmem gölge gördük perdesinde Kazan kaynar payımız nerede bize Takılır sortif falan bize kafe şanzelize Katılmam lazım artık o zengin mahallenize Bırak söndür sokarım mazinize Gül saydım naf saydım Şarem yok bu geçmişi silemedim hiç Olsaydı Paket hayat kimi bir dal Evinden ırak Derinlere dal son Sigaranı eski bir senelere yak Senelere yan Derinlere dal kimine paket hayat kimine bir dal